Evet sevgili izleyicilerimiz, röportajlarımız devam ediyor. Festival tüm coşkusuyla devam ediyor. Yine yanımızda bir abimiz. Nasıl gidiyor festival?
Mükemmel bir festival. Ee, bu festivali düzenleyen Sayın Kaymakamımıza, valimize, e, sponsor olanlara, Mehmet Bey ve Ünalan ailesine çok teşekkür ederiz. Ben bir Kayserili olarak çok gurur duydum. İlk defa katılıyorum. Herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yozgat T V adına da çok teşekkür ederim. Sizler de burada bayağı bir emek verdiniz. Yüreğinize, ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
bir milyon Yozgatlı'yı artık Kayseri de takip edecek değil mi? bir milyon Yozgatlı.
Evet, artık bir milyon Yozgatlı'yı Kayseri'de takip etmesini istiyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz. Gençler, şöyle bir gezelim.
Röportaj
Nereden katılıyorsun?
Köyde Deveci Pınar. Nereden katılıyorsun diyor.
Deveci Pınar'da.
Nasıl gidiyor? Konser nasıl gidiyor?
İyi, güzel gidiyor, güzel gidiyor. Hep sevdik, sağ olun, sağ olun.
Kim çıkacak şimdi?
Bilemiyorum.
Bülent Sertaş.
Nasıl bilemiyorum.
Bülent Sertaş.
Bile, bile tertaş çıkacak.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Evet. Mikrofon kime tutalım? Nereden katılıyorsunuz?
Buyur.
Nereden katılıyorsunuz?
Aa, buradan Deveci Pınar köyünden.
Bura nere? Deveci Pınar Köyü'nden.
Köyünden.
Nasıl gidiyor etkinlik? Konser nasıl gidiyor?
Güzel güzel, Allah razı olsun.
Kim çıkacak şimdi?
Muhtarımızdan.
Evet, ablamıza teşekkür ediyoruz. Biraz kamerada tabii sıkıntı çekiyorlar ama olsun, olur öyle şeyler. Evet, röportajlarımız devam ediyor. Nereden katılıyorsun abicim?
Felahiye'nin Darlı Mahallesi'nden.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel. Memnunuz. Yeni geldim ben de köyden. Şu an işte takiple çalışıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Ablamı da çek bak, halamı da çek, halam. Hmm. Ne arıyorsun?
Ne öreyim?
Nasıl gidiyor?
İyi.
Nasıl gidiyor?
İyi.
İyi mi gidiyor? Kim çıkacak biraz sonra?
Bilmem.
Bülent Sertaş. Duydun mu? Beni tanıyor musun? Ben Diriliş Ertuğrul.
Hı hı.
Tanıyor musun?
Evet.
Bir milyon Yozgatlı de bakayım.
Ha?
Bir milyon Yozgatlı de bakayım.
Bir milyonlu Yozgatlı.
Teşekkür ediyoruz. Röportajlarımız devam ediyor. Birazdan sanatçımız Bülent Sertaş sizlerle olacak.
Buradan katılıyorum, Devecipınar'dan.
Etkinliği nasıl buluyorsun?
Çok güzel, memnun kaldık. Bundan sonra daha iyi olursa daha iyi.
İstiyoruz.
Döndü Emmirim döndü. Konuşun bacım.
Devecipınar'dan katılıyorum.
Etkinliği nasıl buluyorsun?
Çok güzel. Memnunum. Teşekkür ederim sizlere. Allah razı olsun. Memnun oldum. Allah
Çok güzel.
Nereden katılıyorsun?
Ben Boğazlıyan'da yaşıyorum ama ben buradanım. Doğma büyüme buralıyım. Devecipınarlıyım. Boğazlıyan'da oturuyorum. Güzel etkinlik. Daha e, ilerleyen zamanlarda daha güzellerini yaparlarsa inşallah memnun kalırız. Köyümüzün güzelleşmesini isteriz.
Nerede?
E, kasabaydı, köy yaptılar ki inşallah geri kasaba olmasını isteriz.
Ben Devecipınar'dan katılıyorum.
Etkinliği nasıl buluyorsun?
Etkinliği çok güzel buluyorum. Dört senedir devam ediyordu ama bu sene daha güzel.
Nereden katılıyorsun?
Kayseri'den katılıyorum. Çok güzel olmuş. Elinize, emeğinize, herkese teşekkür ederiz. İyi akşamlar. Yengeme vereyim ben. Al yenge.
Nereden katılıyorsun abla?
Devecipınar'dan katılıyorum. İsmim Fatma Sungur.
Etkinliği nasıl buluyorsun?
Çok çok eğlendik. Çok teşekkür ederim emeğe geçenlere. Çok güzel bir eğlence oldu. Çok memnun olduk. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Ben Şule, Siirt'ten katılıyorum ben de. Aslen Devecipınarlıyım. Herkesin emeğine, e, katılımları için de herkese teşekkür ediyoruz.
Etkinlik nasıl?
Çok güzel, çok eğlenceli. İnşallah yağmur yağmaz, daha güzel olur. <laughs>
Çok güzel. Ben Emine Yıldız.
Nereden katılıyorsun?
Kayseri'den.
Etkinliği nasıl buluyorsun?
Çok güzel, beğendim. Sanatçılar da mükemmel. <laughs>
Kızım güzel gidiyor. Biz Kayseri'den geldik. Kayseri'den katılıyor. Kayseri'de oturuyor. Oradan geldik kızım. Yozgatlıyık da Kayseri'de oturuyor.
Buralıyız biz.
Katılıyorsun.
Ben mi? Buradan. Kayserliyim de.
İsmin ne? İsmin ne?
İsmim Zeliha Efesoy.
Etkinliği nasıl buluyorsun?
Et, etkinlik güzel oldu.
Elvan bizim gelin.
Seviyorum.
Sen Nibat ablanın bacısı mısın?
Her zaman böyle güzel bir şeyler olsun, daha güzel olsun.
Ne konuşayım?
Etkinliği nasıl buluyorsun diyor.
Çok güzel buluyorum.
Hop diye buluyorum. Nereden katılıyorsun diyor. Konuşsana.
Ben konuşmuyorum.
Bırakamam seni ben, yanımdan gidemezsin. Seviyorsan benimle oturup içeceksin. Bırakamam seni ben, yanımdan gidemezsin. Seviyorsan benimle oturup içeceksin. Uzaklarda arama, çünkü sen içimdesin. Tat kurmuşsun kalbime, en güzel yerindesin. Uzaklarda arama, çünkü sen içimdesin. Tat kurmuşsun kalbime, en güzel yerindesin. Her an seni canımda, ruhumda taşıyorum. Aşkınla sarhoşum ben, çılgınca seviyorum. Aşkınla sarhoşum ben, çılgınca seviyorum. Çılgınca seviyorum. Çılgınca seviyorum. İşte bu. Haydi Deveci Pınar. Hazır mıyız? Hangimiz düşmedik kara sevdaya? Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözler? Hadi! Hangimiz düşmedik kara sevdaya? Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu? Ezan okunuyor.
Hangimiz düşmedik kara sevda, hangimiz sevmedik çılgınlar gibi, hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedik? Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedik çılgınlar gibi, hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedik? Güzelmiş, çirkinmiş, ne fark eder ki? Adam gibi sevmek ruhumuzda var. Adam gibi sevmek ruhumuzda var. Adam gibi sevmek. Hadi! Dur bakma bana öyle, İçime akıyor veda sözleri. Ne hissetme de söyle, söyle. Akıyor veda sözleri. Yanarım yanarım, aşk ile yanarım, kurbanım yoluna. Alemi alemi, yandırdı kalemi, çıkamam darına. Alnıma yazdı
Herkese anla bile yaramıyor, ayrılıktan sızıdan yaramıyor.
O tuzağa düşmem. Onu Bodrum'la beraber okuyorum. O tuzağa düşmem. Şimdi. Ben her gece sarhoşum derdinden böyle. Ben her gece sarhoşum derdimden böyle. Aşk yok. Aşk yolunda ben kaderim böyle. Felek benim yazımı kışa çevirdi. Felek benim yazımı kışa çevirdi. Fırtınaya kapılmış aşığım fırtınaya kapılmış aşığım böyle. Hiç
Estağfurullah.
Şimdi bir ay yaş oldu. Kederle ıstırapla hep arkadaş oldum.
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Seni gördüğüm zaman dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Onu nasıl sevdiğimi haydi söyle. Rüyalarda gördüğümü haydi söyle. Uykusuz gecelerimi haydi. Şimdi sizler. Haydi söyle. Onu nasıl sevdiğimi haydi söyle. Rüyalarda gördüğümü haydi söyle. Uykusuz gecelerimi haydi söyle. Seni gördüğüm zaman beni bir ateş sarar. Seni gördüğüm zaman yanar yüreğim yanar. Seni gördüğüm zaman canlanır tüm anılar. Seni gördüğüm zaman durur bütün zaman. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgili bende. Sizde.
Haydi söyle.
Güvercin uçuverdi, kanadını açıverdi. Ben yandım ama ayrılan el oğlu değil mi? Aman aman, sevip de acı verdi.
Ben hakime kavuştum, yücelsin. İşte bu ya, işte bu. Caminin nesini yok, işinin düzeni yok. Ben yandım ama ayrılık. Çok memleketler gezdim ama Türkiye'm gibisi yok. Eller bana acıyor, sen bana acıyor. Aşktan ölen tekrar ölmez diyorlar. Kırılan tekrar sevmez diyorlar. O gitti bir daha gelmez diyorlar. Söylesene söyle inanayım mı? Söylesene söyle inanayım mı? Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deliriyorlarmış benim halime. Gelmişine geçmişine sayıyormuşum. Gelmişine geçmişine bize her yer.
Gülbaşımın gülleri, İmrahor'un deresi, atar atar yapar Ankara'nın deresi. Gölbaşının gülleri, İmrahor'un deresi, atar atar yapar Ankara'nın deresi. Ulus ceveci Çankaya, kardeşleriz Kardeşleriz. Hadi bu da benden. Hadi. Hadi. İp atım ucu kaldı da arasında gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı da şuramda acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde şimdi. Ankara'nın dağları da büklüm büklüm yollar. Ne zaman sarhoş oldum kaldıramıyorum, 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 kaldıramıyorum. Ben ben Oh canım. Aşk Yozgat'ta yaşanıyor dedim. Yozgat bana, ben Yozgat'a özelim. Senin ile Deveci Pınar'a gidelim. Hayat güzel devam ediyor. Şimdi, şimdi dedik ya Ünallar ailesinin misafiriyim. Deveci Pınar'a gerçekten teşekkür ediyorum. Ya sizlerle beni buluşturduğu için. Kur'an çarpsın o kadar mutluyum ki. Yarın, yarın evime döndüğümde eşime, çocuklarıma anlatabileceğim bir konser oldu. Vallahi billahi. Ama bir şey söyleyeyim. Daha hayat güzel devam ediyor. Aşk yolunda, aşk yolunda, aşk Yozgat'ta. Oluyor lan.
Aa. Oğlum işin mi var lan? Bir yere işe mi yetişeceksin? He? Ne oluyor lan? Saat kaç? Şimdi yemin ediyorum.